Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Hepimize güzellikler getirsin inşallah yeni haftamız. Bu arada kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Yorum yapanlara da teşekkürlerimi iletiyorum ilginiz için. Yanımda olmanız gerçekten çok güzel. Koç burçları için açıyor olacağım falımı. Evet, Koç burçları kime kızdınız bilmiyorum ama bir şeyler için sabretmişsiniz ve sonunda gerçekten sabrınızı taşıracak hareketlerde bulunmuşsunuz. Aslında haklısınız ama sakin olun, sakin kalın. Sakin kaldığınız zaman daha böyle sonrasında bu işlerin hafiflediğini göreceksiniz. Birine hiddetlendiniz herhalde ya da bir olaya. Ama dediğim gibi biriktirdiğiniz bir şeymiş. Aslında haklısınız ama siz yine de sakin olmayı deneyin. İki tane göz aydını haberiniz var ya da iki ayrı yerden para gelecek elinize. Hanenize 3 kişisiniz ya da 3 kişi bir yerde toplanıp bir konuyla ilgili görüşme yapıyorsunuz ama bu önemli bir konu. Yani bu sadece bir işte havadan sudan bir sohbet değil. Sanki ya da 3 kişi bir şeyi paylaşıyorsunuz. Yedili bir zamanda çok sevineceksiniz. Böyle bir erkekten alacaksınız bu güzel haberi, sevinçli haberi. Bu kişi de noktalı ya Ü müdür, İ midir öyle bir şey var sanki. U da olabilir. Sanki böyle bir öyle birisinden haber alıyorsunuz ya da işte Ç'dir, bir noktası olan bir harf. Dediğim gibi bu bir erkek. Başka bir iş kurabilirsiniz ya da çalışıyorsunuzdur. Belli bir süre sonra işte çok çalışmışsınızdır o iş yerinde uzun zamandan beri. Bunu bir anda belli bir süre sonra terk edip kendi işimi kuracağım deyip yeni bir iş yeri açabilirsiniz ki bu size başarı getirecek. Deneyin bence eğer çekiniyorsanız. Bazen de böyle daldan dala atlıyorsunuz sanki işle ilgili. Ya da işte bir sürü işte çalışmışsınız, oradan oraya, oradan oraya, en son bu kararı vereceksiniz. Bu karar isabetli olacak. Bunu deneyin, çekinmeyin. Yolla ilgili bazı tereddütleriniz var. Belki bazılarınız da böyle bir yola gitmek istiyor ya da bir değişiklik istiyor. Taşınma da olabilir. Bununla ilgili tereddütlerde bulunuyorsunuz. Göz aydını haberleriniz var. İnanın hani böyle bu hemen bir yarın olmayacak bir şey olabilir ama böyle belli bir süre bu 2 hafta içinde olabilir. Böyle göz aydınlığı alacağınız bir haberiniz olacak. Bazılarınız da böyle bir evliliğimiz sallantıda gidiyor ya da işte uzun bir ilişkisi var, evlenmek istiyor bir türlü evlenemiyor. Yani bir yarım bir çatı çıkmış, kurulamamış bir ev var ya da işte evle ilgili bir düşünceniz var ve işte hayata geçiremiyorsunuz bir türlü taşınmayla ilgili. Aranızda bu şey <laughs> olabilir ama aranızda böyle en üst katta oturan ya da böyle çatı katında oturan biri varsa ya da Normal bir işte dairenin orta katlarında ya da alt katlarında mı oturuyorsunuz bilmiyorum ama hep böyle daha üstte oturmak istiyorsunuz sanki. Ev değişikliğiniz var ya da aşağı katlarda oturan biriyseniz de böyle üst katta bir eve taşınacaksınız. Alıyorsunuz ya da kiralıyorsunuz bilmiyorum ama evle ilgili bir değişiklik var. Ama bu şimdi olan bir şey değil. Hep planlamışsınız, istiyorsunuz, bir türlü olmuyor. Uzamış bir iş. Bir de bir konuyla ilgili böyle sabrınız diyorum ya yine. Sabrınız böyle bir hani doluyor, taşmakta yani. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Özel hayatınız olabilir. Çok biriktirmişsiniz. Taşıyacak yani. Onun için sakin olun, sakin kalın lütfen. Haklısınız. Ama sakin olmasınız, fevri davranırsanız sonrasında siz pişmanlık duyacaksınız ki haklı olduğunuz halde. İnanın iki tane böyle çok güzel göz aydınınız var ya da beklediğiniz iki ayrı yerden para gelecek size. Bazı koç burçları ya birinden borç almış ya da birinden borç almak istiyor ya da sizden mi alıyorlar bilmiyorum. Bir parayla ilgili alışveriş var sanki. Bu rahatlatacak. Eğer siz birine borç vermişsiniz bu borcunuz geri geliyor. Bu sizi rahatlatıyor. Ya da birinden borç alacaksınız. Göbekli, tıknaz birisinden bir ferahlama var. Demin dediğim gibi bir erkekten bir ferah, temiz bir haber alacaksınız. Paylaşılacak olan bir şeyleriniz var bir de sanki. Ailenizden bu anneniz mi, eşiniz mi bir kadınla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz sanki. Eğer bir koç burcu erkeğiyseniz ya da kadını da olsanız bir kadınla ilgili sıkıntı yapıyorsunuz sanki. Onunla biraz cebelleşiyorsunuz. Aranızda ya evlenme teklifi alacaklar var ya evlenme teklifi edecek olanlar var. Çünkü bir yüzük çıkmış. Bu bayağı uzamış bir şey herhalde. Bazılarınız da belki ikinci evliliğini aniden yapacak. Tertemiz falını sadece stres yapmayın. İşte biraz sabretmişsiniz zaten. Birazcık daha sabredin. Sakin kalın. Sizin tarafınıza olumlu yönde gelişmeler olacak. Dediğim gibi göz aydını ya da bir iki yerden ayrı gelecek olan para. Para ya da bir göz aydını. Beklediğiniz bir haber gelebilir. Bazılarınız ya yeni bir araba alıyor ya da arabasıyla ilgili bir değişikliği var. Ya da arabayla ilgili bir arıza mı var bilmiyorum ama arabayla ilgili bakım da olabilir. Böyle bir olayınız olacak. Sanki bu beşli bir zamanda. Birisi sizden özür dileyecek. Haklı olduğunuzu anlayacak ve özür dileyecek. Şaşıracaksınız çünkü bu kişi sanki böyle pek özür dilemeyi bilmeyen, haksız olsa da pek bunu kendine yediremeyen biri. Bu size özür dileyecek. Bir şekilde size muhtaç olacak herhalde.
A harfi birinden güzel bir haber var. Araba ile ilgili bir şeyiniz var dediğim gibi. Araba. Konunuz araba olacak sanki. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Hani dedim ya borç verebilirsiniz ya da borç. Bazı parayla ilgili de gecikme olayları var. Ya da birine borç para veriyorsunuz. O uzamış galiba ya da uzayacak o kişiye vereceğiniz para. Ödemesini yaparken biraz sizi uzatacak ödemelerde. Bir konuyla ilgili adım atmanız gerekiyor. Dediğim gibi bir iş kuruyorsunuz herhalde. Aniden bir çıkıyorsunuz. Normal çalışıyorsunuz herhalde. Bir işle ilgili ayrılış var. Yani bırakıyorsunuz, farklı bir şeye kayıyorsunuz. Uzun boylu biri biraz size sıkıntı veriyor. Hani demin dedim ya bir kadın. Bu bir kadın, uzun boylu, ince sanki bir kadın. Bundan biraz sıkıntı alabilirsiniz. Onun kendi sıkıntısı olabilir, size yansıyabilir bilmiyorum ama yani problemleri olan birisi bu. Seviliyorsunuz yani. Ama bazen de böyle birilerinin sizi, çevrenizdeki insanların sizi anlamadığını falan düşünüyorsunuz herhalde. Ama seviliyorsunuz. Bir sürü göz aydınlarınız var. Sadece size önerim yani bu falda gördüğüm ve hissettiğim sakin olun, sakin kalmaya çalışın. Zaten kalmışsınız yeterince. Normalde pek sakin kalan biri değilsiniz ama kalmışsınız, bilmiyorum, karşı tarafı kırmamak için herhalde. Sakin kalın. Olumlu şeyler inanın sizin tarafınıza dönecek. Siz galip geleceksiniz koçlar. Her şey gönlünüzce olsun istiyorum, diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.